Yılmaz'dan Kenan Doğulu'ya, Hülya Avşar'dan Sertap Erener'e kadar onlarca sahne yıldızının üye olduğu bir meslek odası kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. Bakın neden?
Bunların hepsi odanızdaymış efendim, biliyor muydunuz?
Bilmiyorduk. Ben bir defteri inceleyeyim dedim, bu sahne sanatçıları neden sahip çıkmıyorlar diye. Bunlar çıktı karşıma.
Kara kaplı defter esnaf odasının kayıt defteri. İçinde kimler yok ki? Birçok ünlüyle karşı karşıya kalıyoruz. Cem Yılmaz'dan eşi Ahu Yağtu'ya, Sezen Aksu'dan Nüket Duru'ya, Sertap Erener'den Levent Yüksel'e, Mazhar Alanson'dan Alişan'a kadar birçok kişi esnaf odasının üyesi. Adı İstanbul Sahne Perde Film Eğlence Yerleri Esnaf ve Sanatkarlar Odası. Ama şimdi kapanma tehlikesiyle karşı karşıya.
Böyle bir oda kolay kolay kurulmaz. Sahne ve perde sanatçılarımızın hepsinin gelip kendi odalarına sahip çıkmalarını istiyoruz.
Oda yönetimi 3 yıl önce genel kurul kararı aldı ama üyelere ulaşılamadı. Kimse katılmayınca da toplantı yapılamadı. Oda yönetimi kayyuma devredildi.
Kayyum tayin ettik ve kayyum aldık. Şu anda birliğimizde bunların işlemlerini yapıyoruz ama 2014 yılında genel kurul yapılması lazım.
Bu oda niçin yaşamalı?
Bu arkadaşlar burada kayıtlı. Bunların emeklilik işlemleri var sosyal güvenlikte. Bunların evraklarını onlar halledecekler. Kendi arkadaşların işlerini kendileri yapacaklar. Çok da değil. 5 tane arkadaş yönetimde, 3 arkadaş da denetimde olacak. Bir başkan seçecekler. Bir başkan vekili, 3 de yönetim kurulu olacak. Geri kalan bütün hizmetleri biz ücretsiz yapacağız bunlara. Yeter ki bu adamımızın yaşaması lazım.
Odanın yıllık aidatı 120 lira. Ne var ki birçok sanatçı birkaç yıldır yatırmamış. Örneğin Kenan Doğulu, Cem Yılmaz, Hülya Avşar, Sertap Erener, aidat borcu olan sanatçılardan bazıları. Belli ki muhasebecileri uyarmamış. Aidat borçları olduğundan bile habersizler.
İlk önce biz bunların aidatlarında değiliz. Bu odanın yaşaması için birlik olarak biz bunlara her türlü yardım yapacağız.
Eğer gelmezlerse kayyum da 2014'te de yapılmazsa
Odayı kapatmak için müracaat edeceğiz. Ve o zaman bu üyeler başka odalara göndereceğiz.
bu kara kaplı defteri açtığımızda şu anda şöhret olan sanatçıların basamakları tırmanmadan önceki fotoğraflarını da görebiliyoruz. Rahmetli Müslüm Gürses, Mazhar Alanson, Cem Yılmaz'ın eşi Ahu Yağtu, Sezen Aksu ve Hülya Avşar karşımıza Beyazıt Öztürk çıkıyor. Odanın kaderi üyesi olan sanatçıların elinde. Önümüzdeki Ocak ayında yapılacak genel kurula katılmazlarsa oda kapanacak.